İlkbahar gelmişti. Her yer rengarenk çiçeklerle bezenmişti. Arılar, kelebekler uçuşmaya başlamışlardı. Dört kelebek çok iyi arkadaştı. Sarı kelebek, yeşil kelebek, pembe kelebek ve mor kelebek güle oynaya uçuyorlardı. Ama ilkbahar işte. Güneşli hava birden bozdu ve yağmur bulutları kapladı her yeri. Gök gürlemeye başladı. Yağmur başlayacaktı. Tüm hayvanlar kaçışmaya başladılar. Tabii bizim dört kelebek de dahil. Hadi yaklaşın bakalım ne konuşuyorlar.
Eyvah, yağmur yağacak.
Hemen saklanacak bir yer bulmalıyız.
Yoksa ıslanırız ve ölürüz.
Şurada çiçekler var. Gidip onlardan yardım isteyelim.
Dört kelebek yardım istemek için önce yeşil çiçeğin yanına gittiler.
Kasımpatı, kasımpatı. Yağmur yağacak, biz de ıslanacağız. Bizi yaprakların arasına saklan, saklar mısın? O zaman ıslanmayız.
Ay ben ki çiçeklerin en güzelim. Sizi yanıma alırsam güzelliğim bozulur. Çekilin, çekilin.
Lütfen Kasımpatı, ıslanırsak ölürüz.
Eh, peki madem, ama sadece sen gel. Çünkü sen de benim gibi yeşilsin. Yeşil renk çok güzeldir ama diğer kelebekler olmaz.
Olmaz, yapamam. Bana arkadaşlarımı bırakamam.
O zaman sen bilirsin. Şansını kaybettin. Hadi gidin yanımdan. Güzelliğimi engelliyorsunuz.
Dört kelebek üzgün bir şekilde doğruca sarı laleye gitti. Gök gürlemeye devam ediyordu.
Sarı lale, güzel lale, yağmur yağacak. Biz de ıslanacağız. Biz yaprakların altında saklanırız. O zaman ıslanmayız.
Ben ki çiçeklerin en zarifiyim. Sizi yanıma alırsam zarafetim bozulur. Gidin, yanımda bile duramazsınız. Pis böcekler. Iy!
Lütfen sarı lale, ıslanırsak ölürüz.
Senin bu haline acıdım o zaman. Ama sadece sen gel. Çünkü sen de benim gibi sarı renklisin. Ben sarıyı çok severim.
Olmaz, yapamam. Ben arkadaşlarımı bırakamam.
Aa, şuna bak, arkadaşları olmadan gelmezmiş. Sen bilirsin. Hadi gidin o zaman yanımdan.
Dört kelebek üzgün şekilde mor menekşeye doğru uçarlar.
Mor menekşe, güzel menekşe, yağmur başlayacak. Biz de ıslanacağız. Bizi yaprakların altında saklar mısın? O zaman ıslanmayız.
Ha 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 ha. Ben çiçeklerin kraliçesiyim. Rengim eşsizdir. Yapraklarım kadife gibi yumuşacıktır. Sizi neden saklayayım ki?
Lütfen, ıslanırsak ölürüz. Ne olur bizi al.
Of, çok ısrar ettin ama bak söyleyeyim. Ben sadece seni saklarım. Rengim benimki gibi asil bir renk. Mor. Ben moru çok severim.
Hayır, olamaz. Ben arkadaşlarımı kesinlikle yalnız bırakamam.
Ne duruyorsun? Çekil git o zaman. Yeterince vaktimi harcadım sana.
Dört kelebek üzgün şekilde bu defa pembe papatyaya doğru uçarlar.
Pembe papatya, pembe papatya, son şansımız sensin. Ne olur bize yardım et. Yağmur başlamak üzere. Bizi yaprakların altında korur musun?
Şu güzelliğime bir bakın. Herkes bana hayrandır. Sizi yapraklarımın altına saklarsam güzelliğime zarar verebilirsiniz.
Lütfen pembe papatya, ıslanırsak ölürüz.
Madem bu kadar çok ısrar ediyorsun ama sadece seni saklarım. Çünkü rengim benimki gibi pembe. Ben pembe rengi çok severim.
Hayır, kesinlikle olmaz. Ben arkadaşlarımı asla bırakmam. Yağmurda ıslanırım daha iyi.
Eh peki sen bilirsin. Hadi git şimdi buradan.
Zavallı kelebekler uçuşurken yağmur başlamış. O sırada bir ses duymuşlar.
Şşş, kelebekler buraya bakın yukarı.
Sen de kimsin?
Sen de kimsin?
Hem gökkuşağı, hadi gelin sizi saklayayım, yağmurda ıslanmayın.
Oley, yaşa gökkuşağı.
Oley, yaşa gökkuşağı.
Bir süre sonra yağmur diner ve kelebekler çıkarlar. Ama o da ne? Tek renk olan kelebeklerin kanatları rengarenk olmuştu.
Aa, rengarenk olmuşuz. Hmm, nasıl oldu?
Şu renklerin parlaklığına bakın. Harika olmuşuz.
Anladım. Bunu gökkuşağı yaptı. Teşekkürler gökkuşağı.
Ben sizi izledim. İsteseydiniz arkadaşlarınıza bırakıp kendiniz saklanabilirdiniz. Ama yapmadınız. Aferin size. Ben de sizin bu arkadaşlarınızı ödüllendirdim. Size kendi renklerimden verdim. Artık sizi beğenmeyen çiçeklerden daha güzelsiniz. Şimdi uçun güzel kelebekler.
Hey şu kelebeklere bak, ne kadar güzel olmuş. Renkleri bizimkilerden de güzel.
Ama nasıl olur? Çok sinir oldum. Nasıl olur da güzellikte bizi geçebilirler?
Arkadaşlar, kabul edelim ki biz hata ettik. Onları ıslanmaktan kurtarmalıydık.
Nihayet hata yaptıklarını anlayan çiçekler utanarak başlarını önlerine eğmiş, bir daha asla öyle bir şey yapmamaya karar vermişler. Arkadaşlığın değerini bilen kelebekler ise büyük bir mutlulukla çayırda uçuşup kanatlarının güzelliğiyle herkes kendilerini hayran bırakmışlar.